Düdük çaldı. Amerika Birleşik Devletleri Tayland mücadelesi başladı. Keyifli, güzel, tempolu, gollü bir maç izlemeyi umut ediyoruz. Amerika baskısı ilk dakikalarda yüksek top. Kemper'dan kaleci çıkamadı ve bakıyoruz top ağlara gidiyor. Yakın mesafeden filelere giden top. Ama yardımcı hakemin kaldırdığı bayrak, filelere giden top gol olarak değer kazanmıyor. Morgan görüntüde bir sevinç yaşadı ama Rapinoe son çizgi iniyor. Ortası savunmadan sekti. Şut pozisyonu olabilir. Ceza sahası içi çaprazda O'Hara. Bir ortada bir kafa ve gol Morgan. Morgan kafayı vurdu, golü attı. Morgan takımını bir sıfır öne geçiriyor. on ikinci dakikada. Kafa golü golcü Morgan'la geliyor. Amerika bir, Tayland sıfır. Morgan pası verdi. Ve top filelere gidiyor, ikinci gol. Çok sert bir vuruş golü getirdi. Lavelli topu ağlara gönderiyor. İşaret geldi. Heath pas verdi. Ceza sahası boşta kalan top gol. Bir gol daha geldi. Herkes şut bekliyordu. Farklı bir organizasyon yaptılar ve golü attılar. üç sıfır. Bu arada sert vuruşla bir gol daha geliyor. Bir gol daha geliyor. Mavis. dört sıfır. İkinci yarıda da Amerika fırtınası esmeye devam ediyor. Mavis'in golü. Şimdi free kick kullanıldı. Ceza sahası içine gelen top. Bir kafa arka tarafta bir vuruş ve gol geliyor. Goller devam ediyor. Morgan. Golcü Morgan yine sahnede. Morgan gollere devam ediyor. Amerika fırtınası dinmiyor. Sağlı sollu hücumlar. Oyun isteği, hücum isteği, gol isteği sürüyor. Bir şans daha ve altıncı gol. Müthiş bir maç. altı sıfır. elli dördüncü dakika. Tayland'da oyuncular öyle bir maç oynuyor ki herhalde bir an önce şu maç bitse de gitsek havasındalar. İşte bir atak daha ve bir gol daha. Çok enteresan. Bir gol daha. Heath elli altıncı dakika topu ağlara gönderdi. Pas ceza sahası içine. Zarif bir hareket ve gol geliyor. sekiz sıfır. Morgan. Morgan, Morgan.
Amerika'nın otuz hücum girişimi, on altı isabetli şut, sekiz gol. Bir yenisi daha geliyor ve dokuz oluyor. Bir yenisi daha geliyor ve dokuz oluyor. Top ağlarda gol. Gol sahana tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Rapinoe yine gitti. Pası verdi ve onuncu golle geliyor. on sıfır. İnanılmaz bir maç. Müthiş bir maç. Şimdi yükseklik kazanan top. Bir pas içeri doğru. Yeni bir gol şansı ve on birinci gol. on birinci gol. İnanılacak gibi değil. Puk. on bir sıfır. Şimdi ceza sahası içi Morgan. Bir gol şansı daha, gol. Bir gol daha. Bir gol daha. Morgan. on iki sıfır. Bir gol daha gelecek mi? Ve geliyor o gol. on üçüncü gol de geliyor. Duraklama anlarında geliyor o gol. Son bölümlerde de Amerika iyice vitesi arttırdı. Golleri buldu ve tarihi maç bitiyor. on üç sıfır. Tarihi bir mücadeleye tanıklık ediyoruz.